Evet, Atlas gezmeye mi gidiyor? Nereye gidiyorsun? Atlas. Nereye gidiyorsun? Gezmeye mi gidiyorsun? Evet, Atlas bugün aylar sonra gezmeye gidecek. Bakalım dışarı çıkınca neler yapacak. Hep birlikte göreceğiz kendisi. Bir de uslu olursa. Nereye gidiyorsun Atlas? Bay bay yap hadi. Bir de öpücük at. Tamam, gezmeye çıkmadan önce bay bay ve öpücüğümüzü aldık. Hadi gidelim o zaman. Hadi geliyorum, ben arkandayım. Hadi. Koş bakalım. Hadi geliyorum ben de. Yürü. Üzüm sen ne yapıyorsun? Sen de evde kal, tamam mı? Hadi üzüme bir öpücük at. Bay bay öpücüğü. Üzüme atacaktın üzüme ama neyse. Hadi. <laughs> Evet, Atlas şimdi dışarı çıktı. Dışarıda biraz soğuk hava var. Arabaya doğru gideceğiz. Bakalım arabayı bulabilecek mi? Hadi oğlum gidelim. Nerede araba? He? Hadi gel. <laughs> Annesine de bakıyor geliyor mu diye. Atlas annen gelecek hadi. Sen gel. Biz arabaya doğru gidelim. Hadi gel oğlum. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Hı? Nereye gidiyoruz? Gezmeye mi? Hadi anneannene gidiyoruz Atlas. Atlas aylar sonra anneannesini görecek. Koronadan dolayı altı yedi ayı geçti. Anneannesini görmüyor. Hadi nerede araba? Nerede arabamız? Arabamız nerede? Ha? Hadi git bak bakalım nerede arabamız? Hadi bin arabaya. Şimdi arabanın yanına geldik. Atlas'ın tepkisi bakalım ne olacak? Atlas araba geliyor. Kenara kaç. Gel oğlum. Bu mu arabamız? Atlas arabayı buldu. <laughs> Hadi oğlum binelim gidelim o zaman. Atlas. Nereye gidiyorsun? Evet, arabaya binince Atlas bayağı mutlu oldu. Şu an kendi etrafı izlemekle meşgul. Yolda fazla video çekmeyelim. Dikkatimizi trafiğe. Atlas bir öpücük at, el salla.
Öpücük
Evet, Atlas etrafı izlemekle meşgul şu anda. Biz yola çıktık. Yavaş yavaş. Gel. Hadi. Hadi nereye geldik? Anneannene geldik. Kaç ay sonra geldin anneannene Atlas? Anneanneni kesin unutmuşsundur.
Ama sokağa gezmeyeceğiz. Anneannene gidiyoruz.
Belki o kediye gidiyor.
Nerede o kedi?
<laughs>
Nerede pisi pisi? Gel pisi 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 pisi. Pisi pisi nerede? Pisi pisi yok ama. Çağır bakalım gelsin.
Çağır pisiyi.
Çağır pisi pisi. Böyle yap. Gel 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 yap. Pisi gitmiş ama.
Pisi gitmiş annem, gel evde loliş var. Lolişi sever.
Evet, sevimsiz bir köpek var evde. Gel. Onu seversin Atlas. Fare gibi köpek var. Hadi gel. Yalnız o eve girmek istemiyor şimdi.
Çık.
Ya asansöre girdik mi inşallah yaygarayı koparmaz.
<laughs> Olacağı o.
Buranın asansöründen Atlas biraz korkuyor. Şu an suratı asıldı bile. <laughs> Eyvah ben burayı bir yerde tanıyorum dedi. Morali bozuldu şu anda. Ya şu çocuğu bir rahat bırak.
Hadi.
Hadi oğlum. Yalnız morali bozuldu. Hakikaten morali bozuldu. Eyvah. Dokunsalar ağlayacak Atlas'a.
Annem.
Korkma oğlum, yabancı yere gelmedik. Atlas. Bir öpücük at. <laughs> Aferin. Bir de el sallayarak öpücük at. Böyle yap bak. Bay bay yap. Kapıyı da bugün açarlarsa inşallah seninkiler gireceğiz. Ne var yukarıda? Ne var yukarıda? Hadi be kardeşim, üşüdük. Dışarısı buz gibi. Atlas anneanne kapıyı açmıyor.
Açtı. Açtı.
Şu an Atlas'ı açmasa geri dönsek daha hayırlı gibi duruyor.
Elektrikler mi yok? Niye açmıyor bunu?
Telefon et.
Açayım.
Evet, kapıda kaldık, içeri giremiyoruz. Kimse kapıyı açmıyor.
Keşke anahtarı alsaydım.
Bir ben basayım zile. Nasıl ama kimse açmıyor oğlum. Geri dönelim mi Atlas? <laughs> Dönelim.
Aç benim aç.
Neredesin be kardeşim, hadi. Geri dönecektik az kalsın.
Hadi gel Atlas.
Hadi Atlas gel. Evet. Ayakları geri geri de gitse geliyor. <laughs> Hadi oğlum.
Şeye bir bakışım Atlas.
Hı.
Hadi gel.
Hadi. Allah kahretsin yere Atlas. Asansöre binmek istemiyorsa yürüyelim.
Binecek mi anneciğim? Gel, gel binelim anneciğim, korkunu yen.
Otelin asansöründen hiç korkmuyordum.
Ee?
Deniz manzaralı olunca öyle oluyor. Değil mi oğlum? Ha?
Ha.
Eyvah.
Ne, neden bağırıyor oğlum?
Atlas. Hemen bütün herkese geldiğimizi duyurdu.
Hadi geç içeri.
Korkma.
Korkma, biz de geliyoruz.
Heh, aferin. Tamam geldim, ben de geldim. Hadi gel. Ben gelmeden de gelmez.
Aferin.
Neredesin? Evet, Atlas ilk defa bu asansörde ağlamadan indi.
Bağırıyor onu bırak.
Neye başladı? Kapıcının karısı aldı elinden sildi oraları.
Hı? Ortamdan uzaklaştın mı? Hı?
Nasıl nasıldır?
Atlas köşesine çekildi, mama içiyor değil mi? Onu da içmiyor zaten, hava çekiyor. Diksene oğlum kafana. Dik kafana.
Nerede Bahadır? Sesi geliyor, kendi yok.
Biraz oynayalım mı?
Gözüm de görmüyor kız.
Köpek yüzü yapalım mı sana, köpek yüzü? Hı?
Ha. Şeyle konuşuyor. Atlas'la.
Yani Atlas şu an çok başka alemlerde. Değil mi? Nereye geldik diyor.
Ben rahatım, başım dönüyor.
Atlas sevdiği üçlüyü buldu. Biberon, yastık ve tablet. Uyuyacak gibi duruyor sanki. Biberon da çekmiyor, dudak tiryakisi. Hem uykusu var. Atlas büyük ısırsana.
Kocaman aç.
Büyük ısır. Kocaman.
Kocaman.
Onu akşama kadar yersin kuş gibi. Burada ne var?
Hı?
Orada ne var?
Bileyim, bir şeyler izliyor.
Hı. Hadi.
Aç. Kocaman. Bu ne Atlas kuş gibi? Loliş gibi yiyor.
Atlas şu an bambaşka bir alemde. Oğlum büyük ısırsana.
Aç bakayım kocaman. Kocaman aç. Kocaman kocaman aç. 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 Hah.
Bak dede ne getiriyor sana bak.
Atlas bak, dede sana at getiriyor.
Bak. Aa. Ay istemedi.
<laughs> Atı istemedi.
Bak.
Atlas bak, at geldi. Çok tatlı.
Tık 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 tık.
Bin üstüne deh yap. Tamam, istemiyor.
Tamam tamam, arkada dursun hadi.
Bugün huysuzluğu üstünde.
Ah. Ah, kocaman aç. Aç kocaman. Hı. Ah, aferin.
Atlas. Sen tablet izlemeye devam et oğlum.
Kapandı ki.
Hı. Atlas bu mirketten küçük ama.
Ne oldu kızım?
Ne diyor? Hı.
Ne oldu kızım?
Sev Atlas Loliş'i.
Cici.
Kuyruğundan yakala.
Cici. Cici. Aa, Loliş. Bak Cici.
Salim çıkmış mı yota? Yok be yine de.
Ha, çıkmış.
Aa!
Sen?
Gizem'e sürpriz yapacaktım.
Cici. Cici. Cici Loliş.
Atlas Loliş'i mi seviyor?
Tatlı Loliş. Aa.
Fare kadar köpek zaten.
Ne oldu kızım, gidecek mi?
Loliş gidecek galiba Atlas.
Hadi git, git hadi git.
Hı, gidiyor.
Fare bacak seni.
Atlas.
Gitti. Çağır. Çağır Loliş'i. Gel.
Gel.
Nerede Loliş?
Mirket bak geliyor.
Aa bak. Bak bak bak.
Gitti, gitti, gitti.
Yuvasına girdi.
Mirket'i nasıl çağırıyor?
Gel küçük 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 küçük.
Evet. Atlas'ın bugün hiç keyfi yok.
Odasına mı girdi?
Açılır birazdan ha.
Sokaktayken daha iyiydi. İçeri girince sıkıldı. Hatta sokağa çıkacak ama kedi kovalamaya.
Gel. Çağır Loliş'i. Gel. Gel küçük küçük. Aa, balıklar nerede?
Ne oldu, gelmedi mi? Loliş.
Kaçta kahvaltı yaptınız?
Gel.
Bir de.
Loliş gel.
Hmm, daha erken.
Soğuk köpek gelmiyor.
Gel kızım. Gel anneciğim.
Siz geleceksiniz diye baban ilk defa saat onda kalktı.
Atlas, Loliş gitti.
Hayır. Aa, gitti.
Sen tabletine takılmaya devam et oğlum. Loliş'ten de ekmek çıkmadı sana.
Ne oldu kızım?
Atlas nerede balık? Konuş balıklarla. Nerede?
Nerede balıklar? Hadi konuş balıklarla. Hı hı.
Belki yakalarsın Atlas. Şöyle tıklat bakayım.
Tık tık tık.
Geliyorlar mı?
<laughs> Ne yaptı? Ah, hemen cilliyi gördü oradan.
Onu alamazsın oradan.
Sana da bakıyor. Ne oldu?
Hadi sev sen balıkları.
Cici yap onları.
Ee? Hadi balıkları sev, bak geldi. Tık tık tık.
Öp balığı. <laughs> Şimdi muzurluk peşinde.
Bak bakalım orada kurcalayacak ne var.
<laughs> Ah, Atlas bak nasıl mama yiyorlar.
Yakala köpek balığını, tut.
Bak shark. Shark. Baby shark. Evet, açılmaya başladı.
Evet, nereye?
Böyle.
Evet, meyve suyunu kaptı.
Aa.
Ay. Meyve suyu mu içeceksin? Hadi ver anneye açsın.
Ver. Ver açayım. Aa. Ah. Güzel mi?
Neyle Atlas o? Ne meyve suyu içiyor? Hadi balıklara sarmaya devam et.
Daha şimdi muzurluk yapacak ya.
Hadi.
Arıyor.
Burada kurcalayacak ne var diye bakıyor. Atlas ne vereyim oradan sana kırmak isteyen?
<laughs> Kırmak istiyor.
Vazoyu vereyim mi sana oradan?
O birincilik ödülü. Al.
Meyve suyuna devam et Jopi.
Öp anneciğim balıkları sen. Hadi öp.
Bakıyor.
Ah. Şey yok mu?
Hmm. Atlas kendine göre bir yer buldu burada.
Kim yazmıyor?
Ona yazar mı? Onun kendi kalemi var. Atlas bırakma gel. Nerede araban?
<laughs> Ben
Hadi sür arabayı.
ne bu mu?
Topları istiyor.
<laughs>
Evet, Atlas nimet buldu burada.
One,
One. Say onları buraya getir. Getir buraya.
one, one,
One.
yeah, yeah, one.
Sarı.
Hmm.
O ne? Yeşil.
I will not. Good.
Getir bakalım topları. Kaç tane oldu burada? Baba bilmem mi? Sayacaksın. Bak bu yanıyor mu? Bak yandı. Sen de salla. Hı.
Yeah.
Getir bakalım.
Yeah.
Bak bak. Kaç tane oldu say bakalım.
Omlet yapayım dedim, tabak elimden bir kaldı. Haydi dört yumurtanın hepsi o şeyin üstüne
Ey.
Evet.
devrildi.
Ne anlatıyorlar Atlas?
Onları çıkardım. İkisiyle beraber.
İyi yapmışsın. Ay artık buna da ihtiyacım kalmadı. Mezun oldum nasıl olsa.
Ha, getir başka oyuncak getir Atlas. Hı?
Topu aldı, one diyor. One, two. Hadi.
Hadi araba getir bir de, araba getir.
Bak bak parmak ucunda bak bak bak.
Oraya girip ne yapacaksın Atlas? Gel. Direkt yatağa çık. Ee?
Oha.
Hı.
İlk telefon defterimiz.
Bak Atlas at yerli.
Yıkadım onu makinede.
Ya.
Ha.
Bak at yerli Atlas. Deden at getirdi. Ah. Sen topların daha çok ilgisini çekti.
Annemin yazısı ne kadar çirkin.
Four.
Eski
Ee, Alsancak'taki şey. Senin yazınla annemin yazısı çok şey yapılıyor. Ayırt ediliyor.
Arkada ne anlatıyorlar Atlas? He?
Ben de araları karalamışım. <laughs>
Oh yes.
Oh yeah.
Oh, N N I
Kapıcı Metin.
Atlas onun rengi ne? Yellow. Yellow. Evet. Yellow.
One, nine,
Yellow nerede yellow? Abi salla onu, ışığı yansın. Salla topu.
one, five, love.
Hı-hı. Atlas'ın keyfi iyice yerine gelmeye başladı. Evet, ortama ayak uydurdu. Oyuncakları da bulunca bütün huysuzluğunu götürdü. Vur oğlum, ne diyor? Hadi. Bak bak. Gerisini anlamıyorum. Bir kere bak bak diyorsun. Üçüncüsünde ne diyorsun? Hadi öbür şeye doldur, kovaya. Buradan bunu at. Hı. Doldur onları. Kovaları yerini değiştir toplarını. Bir tane vur da böyle pat pat pat. Hı. Evet, şimdi oraya doldurduk. Oradan buraya. Bak bak. Araba nerede? Oo, arabayla ilgilenmiyor şu anda. Toplar varken. Ne oldu? Başka bir şey mi istiyorsun?
Bak bak. Ba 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 ba.
Ay canım benim.
Koş git yap sen de.
Maskara maskara bağırdı.
Ver ver ver.
Hadi.
Daha da uzaktan yap uzaktan.
Peyami'nin sesi.
Evet. Ben Atlas'a geliyor geliyor yapıyorum ya onu yapıyor işte.
Atlas. Gel.
Oo, yerim ben seni. Seni yerim ben yerim seni.
At. Orada Tanju. Bak bak ne dedi. Bak bak. Bak.
Birazcık Loliş'e bulaş.
Sallamıyor şimdi benim. Tanju.
Bak şöyle şey yapıyor.
Ay canım benim. Canım benim, canım benim.
Ay!
Geldi galiba.
Atlas yeter bu kadar. Yemek yiyelim.
Bir motor sesi duydum da.
Kapıda abi geliyor dedin mi?
Bizim teşkilatçıdır o.
Aha dedim.
Atlas.
Ha bir motor geldi ha bakma.
Bir virajı alamadık.
Aa, akşam erkenden uyuyun bari. Gel buraya. Gel. Gel yanıma.
Atlas. Gel buraya.
Atlas ben seni yerim yerim yerim.
Bir de öpücük at.
Evet Atlas hadi. Artık eve gidiyoruz. Bay bay yap herkese. Hadi. Öpücüğünü de at.
Hadi güle güle.
At öpücük at.
İyi geceler hayatım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Afiyet olsun.
Git dedenin elini öp.
Hadi.
Sıkışta.
Öp benim elimi.
Huu, gözüm benim. Hadi gel ayakkabılarını giyelim.
Hadi ayakkabılarını giyelim gidelim.
Gel.
Yavaş. Artık eve gidiyoruz Atlas.
Hı.
Hı. Ben sana da içmemiştim.
He. Yok yok verme, Fanta kalsın burada.
O kadar koşup kudurmaya en sonunda evin yolunu göremeden arabada sızdı kaldı. <laughs> İyi uykular Atlas.